Herkese merhabalar, ben Virüslü Oyunculardan Bora ve bugün çok güzel bir şeyle karşınızdayım. Peki bu ne? Bu basitçe can götüren kartopu. Şey, öldürme süresi değişiyor. Sebebine sonra geleceğim. Ama cihazı gördüğünüz basitçe bu. Her şeyi vurabilirsiniz bunda. Bir cadı dışında. Sebebi de şu cadıyı vuramamamızın. Vuramamamızın sebebi şu. Bunu kullandığım mantık Splash Potion of Farming. Şey, yani kullandığı şey efekt. Ve cadılar da bütün bütün büyülere karşı ki iki bunu enchantment'larla dahil yüzde seksen beş dirençli olduğundan ve kendi canlarını doldurabildiklerinden bunları kartopuyla öldüremiyoruz. Benim yaptığımda şu ankiyle. Yani büyüyle öldüremiyoruz. Ayrıca bu iki ölmez. Düşünün, bu tek yiyor. Ama bu ölmüyor bunda. Sebebi bu. Eğer kanıtlamak istersen, çünkü bazılarınız illa kanıt istiyorlar. Ama boş ver. Ama boş verin. Bir şeyin bir şeyin kanıtını görmek istemek güzel bir şeydir. Bununla her şeyi vurabilirsiniz. Ahtapot. Bir dakika, denk gelmedi. Evet, öldü o da. Zombi. İskeletler. Creeper'lar. Bunun dışında geriye göstermediğim son bir canavar kaldı. Ve örümcekler. Hatta silverfish. Tabii eğer vurabilirseniz. Vurdum ve öldü. Şey, menzil kullanmıyor. Bu yüzden uzaklık fark etmez.
Pek denk gelmedi ama yani. Attıklarım. Öldü. Bunu daha az öldürdüm. Bir türlü vuramadım. Öldü o da. Neyse siz şey gördünüz. Siz meseleyi gördünüz. Bayağı can götürüyor. Sistem de bu. Öyle büyük bir sistem yok. Şu kadar bir şey. Şu kadarcık. Ve Survival'da kullanabiliyoruz. Game mode sıfır. Ve, ve bize zarar vermiyor. Bir, bir tanesini bile vuramadım. Neyse. Gördünüz. Ama eğer bu şekilde atarsanız, şu an atmayı istemiyorum çünkü bir, birden gelirse bana ölürüm. Şu şekilde yaparsanız bir şey olmaz ama durun bir dakika. Camı doldurayım bir önce. Denk gelecek mi? Hayır. Denk gelmedi. Evet, denk geldi. Ve bayağı can götürüyor.
Tamam, şimdi gelelim mantığına. Ve şu denk gelme meselesi. Ben niye bunu yazıyorum? Ha, bu arada şu denk gelme meselesi güzel bir şey çünkü diğer türlü her şey çok rahat vurulabilirdi. Böyle biraz daha böyle biraz daha vurması zor oluyor. Sebebine geleceğim. Öncelikle bunun için özel bir eşya gerek yok. Bütün kartopu alan herkes multiplayer'de bunu kullanabilir. Ayrıca kendinize zarar vermez ama diğer diğer oyunculara zarar verir. Onu da söyleyeyim. Yalnız diğer oyunculara zarar vermesi için birazcık ondan uzakta bulmanız gerekiyor. Dibinden vurursanız zarar vermez. Şimdi burada bir saat var. Bunlar saat aslında. Çoğunuz fark etmiştir. Bu bir saat. Burada bir scoreboard var. Bu bütün kar toplarına kar skorunu bir ekliyor. Ve, ve evet, kar diye bir scoreboard var şu an. Bir ekliyor. Devamlı bir ekler bu. Bütün kar bütün kar toplarına havadaki. Burada ise kar topunun kar topunun üstünde bir bir komut oynatılıyor. Execute komutuyla diyorum ki kar skoru en az altı olan kar toplarının üstünde efekt komutunu oynat diyorum. Bu da yedi. Instant Harming'in komutu. Bir, bir saniye daha fazla da daha fazla ilk katta hasar verir. Yani birden fazla sayı ayarlarsanız bir daha veriyor o hasarı. Sonra iki. Gücü iki. Şimdi ama burada bir yazıyor. Bunun mantığı şöyle. sıfır yazarsanız bir olur. bir yazarsanız iki olur. Yani bir artıyor. False. Yani üstünden parça, parça çıkmayacak. Bu yüzden gerçekten sanki kendi hasar gibi görünecek. Geldik buna. İşte o denk gelme meselesinin sebebi bu. Radius bir. Yani bir blok mesafede olacak. Bir blok mesafede. Bu yüzden adamı direkt vurduğunuzda olmuyor. Adamı adamı vuracak bir yakına atmaz ama vurmaması gerekiyor. Skype'tan mesaj geliyor. Neyse, ben biraz onu düzeltirim eğer birkaç kez daha gelirse.
O yüzden vurmak zor. Bu yüzden ben bunu vurdu, vurduğu sonra altı kalbe ayarladım ki bir elmas kılıçtan daha fazla bir vuruş gücü bu. Bu bir. İşte ayrıca şunu da ekleyeyim. Niye ben bu scoreboard'u koydum? Eğer çünkü koymasaydı başta attığımızda kendimize hasar verirdi. Böylece scoreboard'da belli bir tik geçmesi gerisinden bu, bu sayıya gelinceye kadar bizim ilk gönderdiğimiz anda bize zarar veremiyor. Şimdi gelelim buraya. Eğer ama böyle yapsaydım gö-, gönderdiğimiz anda sadece bize değil diğer bir şeye zarar vermezdi. Diğer her şey uzakta olmamız gerekirdi. Ama bu şekilde yapınca bunu ortadan kaldırıyoruz. Burada yine aynı komut kar toplarına ama kar sıfır olacak en az, en fazla beş olacak. Ve üstlerine, üstlerine oynatılan komut yine aynı fakat type player ünlem. Daha doğrusu ünlem player. Player biliyorsunuz ku-, kullandığımız oyuncu. Diyor ki burada oyuncu dışında her şeye zarar ver diyorum. Eğer komut altının altındaysa. Yine radius bir. Ayrıca başındaki ünlem ne? Başındaki ünlem hariç demek. Yani atıyorum zombi dışında bir şeye zarar, zarar vermesini istiyorsunuz. Başına ünlem koyun, zombi yazın. O da bu işe yarıyor. Geldik buna. Yine aynı komut. Snowball'lara üstünde skor yok çünkü bunun oyuncu derdi yok. Bu sadece iskeletlere, çünkü çünkü iskelet bir yaşayan ölü bir şey olduğu için onlara zarar iksiri attığımızda canını doldurur. Can doldurma iksiri attığımızda öldürür. O yüzden bu altı can doldurmanın I D'si bir ve gücü iki yine. Can doldurmanın gücü daha fazla olduğundan gücünü iki yaptık mı? Yaptığı can doldurma hasarın vereceği daha, zarar iksirlerinin yapacağı can doldurmadan daha güçlü olduğundan hasar verir. Bu yüzden bu şekilde. Bu onun zombilisi. Şimdi bunları tek komuta yazabiliyor muyum bilmiyorum. Ben buraya type'ın üstüne ünlem koyup başka bir şey yazmayı denedim. Olmadı. Bu yüzden bir command block daha koydum. Ama çalıştı.
Bu saatte. Sistem bu kadar. Yani bitti. Saat, scoreboard. Şu iki tanesi. Bir de şu diğer moblar için. Şey işte bu kadarcık bir sistem. E, harbi bu kadarcık. Başka bir şey yok bunun. Ve çok güzel. İşe yarıyor. Multiplayer'de kullanılabilir fakat eğer server'ınıza koyacaksanız veya haritanıza tavsiyem spawn chunk'ın içinde olması. Çünkü biliyorsunuz yük-, yüklenen chunk'ların dışında kalan şeyler ç-, çalışmıyorlar. Spawn chunk'ta dünyada tek kişi bile varsa devamlı büyüklük kalıyor. Bu yüzden eğer bütün server'da çalışmasını istiyorsanız spawn chunk'ın içinde olması önemli. Bunu da belirteyim. Bu kadardı. Link gelecek. Bu video koyduğumda büyük ihtimal link altında olur. Ve şunu da ekleyeyim. Bu bunu yapmamı isteyen benim, benim izleyicim de yaptım. Neyse. Virüslü oyunculardan her, herkese iyi günler, iyi eğlenceler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ayrıca yakında Red Rival iki başlıyor. Aslında bana kalsa çoktan başlamıştı ama benim Can'la Mert azıcık yani pek zaman bul-, bulamıyorlar. O yüzden başlayamadı bir türlü. Görüşürüz.